Selamünaleyküm arkadaşlar. İzmir'den Nejdat Delioğlu ben. Arkadaşlar bugün bildiğiniz gibi şöyle bir kendime küçük bir ofis yapmıştım. Televizyon düşündüm. Bir ufak dedim şöyle 32 inç bir LED TV aldım. Şöyle duvara takıp buradan haberleri falan en azından takip ederiz. Çünkü bütün günümüz burada geçtiği için televizyon şart. Yani internet üzerinden de haber izlemeyi sevmiyorum ben. Çünkü bilgisayarımız devamlı meşgul olduğu için ayrıca bir internet üzerinden haber sitelerine girip haber izlemek biraz sıkıntılı oluyor. Onun için gittim böyle 500 TL bir adet Aksen marka, fazla pahalı değil. Hesaplı bir, şöyle göstereyim cihazı da. Şöyle güzel beyaz 32 inç bir televizyon aldım. Buradan haberleri dediğim gibi takip etmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar bunu sizlerle paylaşmamdaki sebeplerden birisi bu televizyonu duvara nasıl montaj ederiz? Onunla ilgili birkaç ipucu vermeye çalışacağım. Onun için bize lazım olan malzemeler olmazsa olmaz. Bir adet matkap, bir adet çekiç şöyle küçük, bir kurşun kalem, bir adet tornavida, şöyle yıldızlı olabilir, düz de olabilir, fark etmez. Varsa böyle şarjlı matkap varsa daha iyi olur. Bir adet de metre. Şöyle askı aparatımızın içerisinden 2 adet asma aparatı çıkıyor. Bunları televizyonumuzun önce arkasında şöyle 4 adet vida geliyor. Bunlar genelde televizyonlarda çıkmıyor. Bunda var Allah'tan. Aslında bu askı aparatın içerisinde vida gönderiyorlar. Birkaç adet vida var ama bazen buraya uyumsuz olabiliyor. Çünkü bana çok gelip soran oluyordu. Abi bizim askı aparatının vidaları olmuyor televizyona diye. Bunlar aslında standart ama bazen istisna olabiliyor. Ama bu televizyon üreticisi bu vidaları koymuş. Teşekkür ediyorum kendilerine. Arkadaşlar bu arada televizyon özelliklerinden de bahsedersek bir adet SCART var, 2 adet HDMI girişi var, 2 adet USB girişi var, kulaklık AV çıkışı var, coax audio çıkışı var. Böyle bir özelliklere sahip bir televizyon. Bu geniş deliği kullanalım ki böyle vidayı rahat bir şekilde yerine takabilelim. Öbür vidayı takarken sıkıntı yaşamayalım diye. İyice sıkalım bunları, gevşek kalmasın arkadaşlar. En önemlisi gördüğünüz gibi buhartımız var. Normalde burada priz var. Ama şimdi buradan prizden alıp elektriği verdiğim zaman duvarda böyle bir kablo çirkinliği oluyor. Ben sevmiyorum. Bunun daha sonra anten kablosunu da ben duvar içerisinden getirmeyi düşünüyorum. Buhart içerisinden çıkarıp hemen televizyonun üzerinden arkasına indirmek istiyorum. Size de tavsiyem, eğer televizyonun üzerine böyle buhart denk geliyorsa elektriğini oradan çekmenizi öneririm. Tabi elektrik bilginiz varsa. Şimdi arkadaşlar burada en önemli şey şu.
Bu hat üzerinden bir açma düğmemize, elektrik düğmemize kablo geliyor. Bu büyük bir ihtimalle tam şu hizadan geliyor. Bunu burada işaretliyoruz. Şu kısım bizim tehlikeli bölgemiz. Buradan kesinlikle delik delmeyeceğiz. Yukarıdan bir ölçü alıyoruz. Yukarıdaki tam tavandan ölçümüzü alıyoruz. Bizim ortalama 97 santim. 97 santimi buradan işaretliyoruz. Bunu iki kere yapmamız gerekecek. 4 adet vida yerimiz var bizim. Oraları işaretliyoruz. Delikleri delerken gördüğünüz gibi elektrik süpürgesi kullandık. Evde yapıyorsunuzsa kullanmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi hiçbir toz olmadı. Yerlere de bir şey dökülmedi. Elektrik süpürgesi kullanmanızda fayda var. Tavsiye ederim. Evde fırça yememek için böyle bir sistem kullanmanızı öneririm. Buradan bir sürü kablo çıkıyor. Uydunun ayrı kablosu çıkıyor. Bunun ayrı kablosu çıkıyor. Anten kablosu. Bunların hepsini ben yukarıdan bu hattan gizli bir şekilde aşağıya indireceğim ve burada buluşturacağım. Yani hiçbir şey gözükmeyecek burada bu şekilde. Şöyle kablo duvardan getirdim iç kısmından. Bu kısmı kırarak kabloyu dışarı çıkardım. Anten kablosunu. Ve prize giden kablodan da buradan iki uç alarak buraya gördüğünüz gibi böyle anahtarlı bir priz koydum. Bütün sistem televizyonun arkasında kaldı gördüğünüz gibi. Kesinlikle böyle televizyonun altından kablo falan gözükmüyor. Dediğim gibi böyle plazma televizyon, LCD televizyon taktığınız zaman aşağıdan kabloların görünmesi hiç de hoş olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde televizyon kurduğunuz zaman böyle dizayn etmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, televizyonumuzu gördüğünüz gibi duvarımıza taktık, izlemeye başladık. Biraz zahmetli oldu çünkü 2 gündür uğraşıyorum arkadaşlar. Burada çünkü bu odada televizyon tesisatı yoktu, yani anten kablosu gelmiyordu. Sadece bir adet priz koymuşlar, bırakmışlar. Buradan bu projeleri çizen mühendis arkadaşlara sesleniyorum. Müteahhitler mi bunu öneriyor bilmiyorum ama evde 4 oda var, mutfak var. Hepsine anten kablosu getirmenizi tavsiye ediyorum. Rica ediyorum daha doğrusu. Anten çıkışlarında boş yerler var ama oradan getireyim dedim. Arada asansör var vesaire vesaire. Bayağı sıkıntılı olacağını düşündüm. Bu sefer işe yaramayan dediğim gibi 2 odada var. Kullanmadığımız odadaki tesisattan bir kablo bağlayarak yukarılardan böyle gizli yerlerden, banyonun üstünden Bu hatların içerisinden gezdirerek getirdim. Yani bayağı bir zorlandım. Bu hatların içleri biliyorsunuz kablo dolu. Bu çekimi de burada sonlandırırken İzmir'den herkese Allah'a ısmarladık diliyorum. Kanalımıza aboneliklerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Herkese hoşça kalın diyorum. Allah'a ısmarladık.